Vay canına, dolabın içinde ne var? Sanırım Julia bizden bir şeyler saklıyor. Hadi tam olarak ne olduğunu öğrenelim.
Come on!
Vay canına. İlginç. Bu kutular ne böyle? Hayır, açmayın. Kötü olacak. Şimdi hepimizi challenge bekliyor. Aynen, bu challenge. Kasada beni neyin beklediğine ilk ben bakacağım. Çünkü benimkinin sevimli bir emoji çizilmiş. Kesinlikle içeride havalı bir şey olduğunu anlamına geliyor. Harika, bu bir popit. Onlarla çok eğlenebilirsin. Gerçekten harika. Ama bu popit'te açıkça yanlış bir şey var. Nedense düğmelere hiç basılmıyor. Ayrıca çok garip kokuyor. Belki de lezzetlidir. Nasıl peki? Çok lezzetli. Bunlar jelibon popit. Çok sevindim. Popit'le oynamak tabii çok eğlenceli de ama marmelat yemekten daha iyi bir şey olamaz. Bu çok havalı. Evet, tartışamaz. Ne kadar şanslıyım. Belki paylaşırsın, en azından denememize izin ver. Hayır, kendi kasalarınız var. O zaman ne bulacağımı hemen öğrenmeliyim. Orada ne var? Garip solucanlara benziyor. Aa, bunlar onlar zaten. Korkunç. Oh, vay canına. Aa, bu ne? Sen ne yaptın? Artık bu solucanların içindeyim. Endişeleme, bunu hemen düzelteceğim. Yine de bir solucan kaldı. Ve Vivian onunla bir erkeğe benziyor. <laughs> Endişelenme, her şeyi temizleyeceğim. Yardım edin, yeter, yalvarıyorum. İşte bu kadar, her şey hazır. Solucanlar yakalandı. <gasps> Ama şimdi Vivian'ın dudakları köfteye benziyor. Bir arkadaşına gülmek çok çirkin. Bunun bir daha olmaması için Julia solucanları denemesi gerekiyor. Ne yaptın sen? Bu çok iğrenç. Iy, derhal ağzımdan çıkın. Julia, sadece senin kasan kaldı. Söyleme, at hemen onu. Eğer lezzetli bir şey olduysa artık iğrenç de kasanda sihirli bir şey olacak demektir. Ne olacağını merak ediyorum. Kızlar, beni duyuyor musunuz? Sanırım iksir sihirliydi. Vay canına, Julia artık çok küçük.
Ne kadar tatlısın. Koşuyor. Zıplıyor. Popit üzerinde atlıyor. Harika. Katılıyorum. Küçük olmak harikadır. Ne kadar tatlı bir kız. Sana dokunmak istiyorum. Ey, ben senin hayvanat bahçesindeki hayvan değilim. Kendine ne izin veriyorsun? Görürsün sen şimdi. Şimdi solucanla savaşacaksın. Anlaşıldı mı?
Fight!
Ben onu boğarım ya. Gel buraya. Oh. Julia gerçekten kazanıyor. Süper. Bu solucanla çabucak başa çıkabilirim. O benim için sorun değil. Şimdi görür o. Evet, senin tarafındaydık Julia. Aferin. Bu sefer önce kasayı ben açıyorum. Garip. Elimle çiğ ete benziyor. Hayır, o işte. Üzgünüm ama onu yiyemem. Çok iğrenç. Hayır, mecbursun. Challenge'ın kuralları böyle. Tamam. Siz olmasaydınız o parçayı atardım.
No!
İğrenç. Bunu yemeyeceğim. Dur sana. Bu challenge'ın kuralları. Ne veriyorlarsa yemeliyiz. Olamaz ya. Vay canına. Bunu yapabileceğimi hiç düşünmemiştim. Pekala, bu pisliği deneme zamanı. Tam düşündüğüm gibi tadı iğrenç. Kasaları açma sırası sizde. Hadi açın. Ben açıyorum. Kasada sihirli bir şey beni bekliyor. Tam olarak ne var acaba? Sanki bir sihirli değnek gibi. Ama bunu hiç kullanmadım ki. Sihir bile bilmiyorum. Ah, ama değneğin kesinlikle çalışıyor. Sıcak. Garip. Değnek nasıl çalışıyorsun? Vay canına. Bu çok tehlikeli. Onu bırakmalıyız. Bu arada ben kasamı açacağım. Vay canına. Bu benim en sevdiğim Baskin Robbins dondurması. Süper. Bir kova dolusu bizim için de yeterli. Daha neler. Siz de yapabilirim. Özellikle de dondurmayı çok severim. Peki onu nasıl yiyeceksin?
What?
Sadece güzel bir kaşığı kırdın. Bu sizi ilgilendirmez. Dahası yedek kaşık da var.
Vay canına, bakın. Şimdi bu bir buzlu şeker gibi. En azından bir yalayalım. Hayır, benim için yeterli değil. Vivian donmuşa benziyor. O artık bir buz gibi. Aynen. Ne yapacağız? Tabii ya. Benim değneğim yardımcı olacak. Yardım etmiyor galiba. Ah, buradayım. Yine de geri dönebildim. Sonsuza kadar buz gibi kalacağımı sandım. Bir şeyin yanıyor gibi. Yanıyor mu? Tabii saçlarım. Yanacağım böyle. Henüz yanma. Ateşte et pişirmek istiyorum. Harika, şimdi lezzetli olacak. Enfes. Çok sulu oldu. Harika. Bu sefer kesinlikle lezzetli bir şeyim var. Vay be. Bu Snickers tadında milkshake. Ben buna bayılırım. Ama bu hiç dökülmüyor. Garip.
Hmm.
Belki de kapağı açmadığın için. Tabii ya, ne kadar da dikkatsizim. Yardım için teşekkürler. En azından bana da bir yudum ver, yalvarıyorum. Tabii. Rüyanda görürsün ancak. Burada zaten çok az kokteyl var. Bunu paylaşacağımı mı düşündün? Aç gözlü. Bunun için sana ders vermem gerekiyor. Nasıl yapacağımı bile biliyorum. Arkadaşlarına nasıl aç gözlü davranacağını bileceksin. Bu çok zalimce. Utanmıyor musun? Ama şimdi Julia'nın kendisi Snickers tadında. Sonra da kavga ederken kasamı çabucak açacağım. Oh hayır, balıktan nefret ediyorum. Ve böyle büyük bir parça yemem gerekecek. Bunu yapmayacağım. Kurallara göre herkes yemeli diye kendin söylemiştim. O yüzden ye. Tamam, deneyeceğim. Yapamam. Bu benim gücümün ötesinde. Ama yapmalısın. Sen güçlüsün. Bu yüzden başaracaksın. Tamam. Zaten bir çıkış yolum yok. Aa, iğrenç. Ama çabuk ve neredeyse hiç kötü değildi. Ay, iğrenç. Vivian, geriye sadece sen kaldın. Çabuk kasanı aç. Garip. Burada sadece bir tane Skittles şekerim var. Gene de sihirli bir şeye sahip olacağımı düşünmüştüm. Gerçekten çok garip. Ama bu bir şeker olsa bile yine de lezzetli olmalı.
Okay.
Vay canına. Görünüşe göre bu herkesin bahsettiği Skittles kızarlığı. Şimdi her tarafım şekerle kaplı. Süper. Onları kendimden yiyebilirim. Ben de yiyebilir miyim? Ben de sonsuz sayıda şeker istiyorum.
Oh
Emma belki sen de denemek istersin. Hayır, sivilcelerinizi yemeyeceğim. Kasanın kapısında gülen bir surat var. Bu bir işaret. Beni bekleyen lezzetli bir şey var. Sonunda lezzetli bir şey yiyorum. Nutella'ya bayılırım. Vay canına, ona herkes bayılır. Aynen, çünkü Nutella çok lezzetlidir. Affedersiniz. Yine de bu kapaktan harika bir şapka çıkar. Ama şimdi başka bir şeyden bahsediyoruz. Çikolatayı çabucak denemek istiyorum. Lütfen ben de deneyeyim. Çok lezzetli lütfen. Git buradan. Yemek yememe engel olma. Oh, buna da sağ ol.
Awesome!
Bu çok lezzetli. Duramıyorum. Yüzünü görmeliydin. Sanki çikolata yemedin de başka bir şeymiş gibi. Ne fark eder ki ama çok lezzetli. Of, sanırım kolum kavanozda sıkıştı. Çıkarmama yardım edin. Sanırım yardım edebilirim. Sadece daha sert çek. Düşüyorum, yardım edin. Düş düş, biz de Nutella yiyeceğiz. Tabii, harika bir fikir. Şimdi hiç çikolatam kalmadı. Gerçi biraz var. Kolumda ve yüzümde de. Süper. Şimdi ben kasamı açacağım. Beni ne beklediğini öğrenelim. Kokuşmuş bir şey gibi. Hayır, peynir olmasın. Hadi ama neyi zırlıyorsun? Balığı çabucak yedin. E peynirle de çabuk başa çıkarsın. İstemiyorum, kokuyor. O zaman sana yardım edeyim. Ay, iğrenç. Yine de bu pisliği yemeye zorladınız beni.
No!
Bunu biz yapmadık. Kurallar böyle. Şimdi beni bekleyen sihirli şeyin ne olduğunu öğrenebiliriz. O sanırım eve gitmemiz gerekiyor.
Oh!
Neredeyiz biz? Bence bu yeni meydan okuma. Ne ilginç. Başlayabilir miyim lütfen? Eminim bu kasada lezzetli bir şeyler var. Biraz bilemedim ama bu da çok havalı. Burada Popit Dağı var. Onlar biraz tuhaflar. Çok lezzetli kokuyorlar. Vay canına, sonuçta bu yemek işte. Mila sen delirdin mi? Lastik yiyemezsin. Hiçbir şey anlamıyorsunuz. Bu lastik değil, jelibon. Ne kadar lezzetli. Hepsini bir kere de yemek istiyorum. Ağzıma zar zor sığıyor ama bunu başarabilirim. Çok şanslısın. Kıskanıyorum. Aynen denemeyi reddetmezdim. Lezzetliydi ama biraz fazla yedim.
O zaman son popeti bize verebilir misin? Evet, onu kendimiz alıp kimseye sormamızı öneririm. Aslında her şeyi görüyorum. Popetime dokunmayın. Onu kendim de başa çıkabilirim. Tamam tamam, o zaman kasamı ben açacağım. Bu da ne böyle? Gözlerime inanmıyorum. Gerçek hareket ediyorlar. Hayır, bunlar gerçek solucanlar. Korkunç. Keşke senin yerinde olmasaydım Julie. Bunu benden uzak tutun. Görünüşe göre solucanların tam Mila'ya uçtu. Ne yaptın sen Julie? Hemen hepsini temizle. Sakin ol. Sadece elektrikli süpürgeye ihtiyacımız var. Mila'nın burnunun hemen altında bir solucan var. Ama bu hiç komik değil Alex, yeter. Mila endişelenme, şimdi bunu halledeceğim. Elektrikli süpürgeyi kapat, dudaklarımı emdi. Bu çok komikti. Vay canına, Mila'ya ne olduğuna baksana. Dudaklarım şişmiş köftelere benziyor. Hepsi sizin suçunuz. Alex'in suçu, sürekli gülüyordu ve beni rahatsız ediyordu. Ona ders verme zamanı. Ne yaptın sen Jolie? Ağzım solucanlarla dolu. Şimdi biz de gülebiliriz. Bu arada kasanı tamamen unuttun. Burada garip bir şişe var. Bunun ne olduğunu hakkında hiçbir fikrim yok. Belki de tadına bakmalıyım. E nasıl peki? Bana bir şeyler oluyor galiba. Anlama anlamıyorum tam olarak ne. Mila bak, Alex ufacık oldu. Aynen. Ona yakışıyor. Çok hoş görünüyor. Alex sıkı tutun. Seni masaya kaldıracağım. Teşekkürler tatlım. Ama biraz daha dikkatli olabilirdin. Sen nasıl da tatlısın Alex. Her zaman böyle kal. Şimdilik sakıncası yok. Vay canına Popit. Sonunda onu deneyebilirim. Ve üstünde atlayabilirim. Harika. Bu bir trambolinden daha iyi. Ne yapıyorsun Alex? Hayattan zevk alıyorum. Yine de gerçekten bayağı tatlı. Havada öpücüğünü size gönderiyorum. Of, tamamen zıplamayı bırakım, yoruldum. Aslında biraz oynayalım mı? Daha neler, aptalca şeyler yapmayacağım. Beni ısırmana gerek yoktu. Sadece hayır diyebilirdin. Ama bu çok eğlenceli. Eğleniyor musun? Şimdi sana gerçek eğlencenin ne olduğunu göstereceğim. Savaş! Neyin peşindesin Jolie? Solucanı yenmemi istiyor. Çok kolay. Onu bir elimle öldüreceğim. Şimdi çok da iyi gitmiyor. Sorun değil. Hala telafi etmeye fırsatım var. Aferin Alex, sen kazandın. Al bakalım aptal solucan. Çok az kaldı. Ve ben neredeyse kazandım.
Bu ne güç. Süper. Bize hoş bir sürpriz yaptın. Sanırım geri dönme zamanı. Yine eskisi gibi oldun. Ve bunu sevindim. Bu sefer ben başlayabilir miyim? Bizim için sakıncası yok. Vay canına, bunu görüyor musunuz? Yeni iPhone'umu aldım. Ne kadar da havalı. Bu hava etmek için bir sebep değil. Hepiniz beni kıskanmalısınız. Asla böyle bir telefonunuz olmayacak. Alex, çekmeme karışma. Ver şunu bana, telefonunu alacağım. Oh, görünüşe göre bu uzun sürecek. Bana verin, yeter artık. Ne yapıyorsun Mila? Hemen telefonu geri ver. Beni rahatsız etmeyin, ben oyun oynuyorum. Aslında ben de istiyorum. E ne olmuş yani, umurumda değil. Ne yaptınız siz? Telefonumu düşürdünüz. Ops, bu çok garip oldu. Ona ne oldu Alex, söyle bana. Bunu görmesen iyi olur. Hayır, bunu yapma. Düştü, kırıldı. Üzgünüm Jolie, bunu yapmak istemedik. Kavga etmeyelim. Kasanın içinde ne olduğuna bakalım. Sanırım garip bir ses duydum. Orada ne var? Ulaşamıyorum. Sanki benden kaçıyor gibi. Gözlerime inanmıyorum. Bu, bu bir kurbağa. Ciddi misin? Olamaz. Biri onu kafamdan alsın. Üzgünüm ama ona dokunmayacağım. Oh, sanırım kurtuldum. Hayır, sadece benim üstüme atladı. İşte bu çok komik. Mavi yapış yapış resmen, alın onu. Ne yaptın sen Jolie? Neredeyse onu yutuyordum.
Oh.
Bence biz boşuna o kadar çok korktuk. Ne kadar tatlı olduğuna baksanıza. Ya bu büyülü bir prensse? Büyünü kaldırmaya çalışacağım. Öpmeye çalışacağım. Peki nasıl oldu mu? Mia kurbağa öptü. Ne olmuş yani, kontrol etmem gerekiyordu. Ben de kasamdakileri kontrol etmeliyim. Burada bir çeşit şapka var. Onunla ne yapacağımı bilmiyorum. Giymeyi dene. Belki yakışır sana. Oh. Dikkatli ol Mila. Kurbağan yine atladı. Vay canına. Ona ne olduğuna baksanıza. Şimdi sanki çikolatadan yapılmış. Evet, gerçekten öyle. Vay canına, kesinlikle çikolata, nefis. Şapkanın nasıl çalıştığını anladım. Ben zaten ona ne koyacağımı biliyorum. Ne yapıyorsun Jolie? Zaten yaptım, telefonumu çikolataya çevirdim. Mükemmel bir icat. Ne kadar lezzetli. Benim de bir şey dönüştürmem gerekiyor ama benim hiçbir şeyim yok.
Hmm.
Bak Jolie, Alex çikolataya dönüştü. Ne yapıyorsun tatlım? Neden parmağına ihtiyacın var? Dur, onu yemene gerek yok. Haklısın, ben bir şey düşünmedim. Alex'i nasıl geri getireceğimi biliyorum. Sadece şapkanı çıkarmam gerekiyor. O, teşekkürler Jolie.
Okay. Okay.
İlk olma sırası bende. Sanırım bu sefer lezzetli bir şeyler aldım. Vay canına, çikolatalı smoothie. Havalı görünüyor. Paylaşacak mısın? En azından önce onu açmam gerekiyor. Ne kadar beceriksiz birisin. Buradan döndürmelisin. O, teşekkürler. Şimdi benimle paylaşacak mısın? Tabii ki hayır. Bunu nasıl düşünebilirdin? Hepsini kendim içeceğim. Bu arada çok lezzetli. Aç gözlü. Ama sana yardım ettim. Tamam, al o zaman. Ne yapıyorsun Jolie? Tüm kokteylimi dökeceksin. Eğer paylaşsaydın her şey iyi olacaktı. Çok komik.
Oh.
Mila'nın sırası geldi. Açmak istemiyorum. İçinde kesinlikle tatsız bir şeyler var. Of ya, kokuşmuş balık. Size söylemiştim. Onunla ne yapacağım peki? Bunu ağzıma koyamam. Çabuk ye yoksa boğuluruz. Ama istemiyorum. Sadece sizin için bunu yapmaya hazırım. Bu çok iğrenç, korkunç. Hayatımda bir daha asla balık yemeyeceğim. Hala kalmış, çabuk bitir şunu. Tamam tamam. Ben de tüm balıkları hemen yemeliyim. İnanılmaz, böyle bir şey nasıl yapabilirsin? Mila'nın böyle bir şey yapabileceğini hiç düşünmemiştim. Yavaş ol. Yüzüme bir balık fırlattın. Ama bu komikti. Peki öyle değil. Sen kasanı aç.
Oh.
Burada bir tane şeker var. Onunla ne yapacağım peki? Hmm. Muhtemelen yiyeceğim. Hepsi bu. Lezzetli ama çok azdı. Minicik. Garip bir şey.
Okay.
Haklısın. Ay, belki de bir açıklaması var. Bana neler oluyor? Yüzün şekerle kaplı. Ellerin de. Vay canına. Şeker yine de sihirliymiş. Bakın, eski şekerlerin yerine yenileri geliyor.
Okay.
Ben de deneyebilir miyim? Harika. Enfes. Bakın, şimdi ben de şekerle kaplıyım. Süper. Nasıl da hoşuma gitti bu. İstiyor musun Mila? Hayır. Çok garipler. Yaşasın yeni kasalar. Benimkini açmaya hazırım. Vay canına, içinde bir kavanoz Nutella var. Aynen, ne kadar büyük, süper. Nereye çöp attığına dikkat et Jolie.
Ay, çok acıyor. Üzgünüm, Nutella beni bu kadar dikkatsiz yaptı. Sadece denemek için sabırsızlanıyorum. Bakın ne kadar çikolatalı. Bu gerçek bir zevk. Ben de istiyorum. Harika. Yine de biraz olacağım. Teşekkürler. Bir daha Nutella'ma yaklaşma Alex. Onu kimseye vermeyeceğim. Julie her tarafım bulaştı. Ne olmuş yani? Oh hayır. Görünüşe göre elim kavanoza sıkışmış. Birinin acil yardıma ihtiyacı var gibi. Çek Alex, hayatım boyunca böyle yürümek istemiyorum. Çekiyorum ama hiçbir şey işe yaramıyor. Yardım edin, düşüyorum. Oh. Ama sen kendin çekmemi istemiştin. Vay canına, Nutella kavanozu artık bende. Nasıl olduğumu sormak istiyorsanız iyiyim. Bize sormak gerekirse sormak istemedik. Nutella'mı neden aldınız? Aa, burada hala kaldığına çok sevindim.
Oh.
Benim kasada ne var bakalım? Iy, hemen gaz maskelerini getirin. Bu peynir ve küflü. Şu an onu yersen gaz maskesine gerek kalmayacak. Bence Mila dostça yardımımıza ihtiyacı var. Aslında hayır, yardım etmenizi istemedim. Sanırım işe yaradı. Neredeyse her şeyi yedin. Böyle bir şey nasıl olabilir ki? Kusacağım şimdi. Zar zor dayanıyorum. İyi ki her şey yolunda. Sadece benim gizli kasam kaldı. İçinde bir kara delik var.